Hoş geldin bacım. Saygılar. Muhtar Önder Kümerler saygılar sunar. Allah'ın esirgesin. Vatan
En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan.
2 gündür memleketteyim. Ancak diyar diyar dolaşmaktan, el sıkışmaktan daha bir ağız tadıyla konuşma yaptırmadılar bana. Uzun uzun konuşmak istiyorum. Dinler misiniz? Sevgili yol arkadaşlarım, Çukurova'nın, Torosların yiğit, yürekli kadınları, erkekleri, sizleri görünce ne kadar doğru bir iş yaptığımızı anlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'nin geleceği için omuz omuza bir mücadeleye giriştik. Sizlerle bu mücadeleye girişmek benim için inanılmaz bir onur kaynağı. Sizlere bunun için sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Parti kuramazlar dediler, kurduk. Seçime giremez dediler, seçime gireceğiz ve herkesi o 7 Haziran gecesi herkesi şaşırtacağız. Buna hazır mısınız? Hepsinin hevesini kursaklarında bıraktık. Aslında yola çıkmamızı istemiyorlardı. Önümüze her türlü bürokratik, her türlü hukuksal engeli çıkardılar. Önümüzü kesmek istediler. Ancak onları bir Haziran sabahı inanılmaz derecede şaşırtacağız. Ben o inancı sizlerin hepinizin gözlerinde görüyorum bu inancı. Arkadaşlar, başaracağız. Bu yağma iktidarını, bu beceriksiz muhalefet anlayışını yerle bir edeceğiz ve onları unutamayacakları bir ders vereceğiz hep birlikte. Değerli yol arkadaşlarım, 2 gündür hissediyorum o Torosların rüzgarı, yeli sırtımızdan essin, bizi hedefimize daha hızlı götürsün istiyorum. Değerli arkadaşlarım, bu artık yepyeni, yeni bir kurtuluş savaşıdır. Yeni bir kurtuluş savaşına hazır mısınız?
Teşekkür ederim. Hep birlikte Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi dahili ve harici birlikte iş tutan AKP hükümeti ve gaflet ve delalet içinde bir muhalefet var bugün karşımızda. Bize düşen Cumhuriyete sahip çıkmak, Anadolu'ya sahip çıkmaktır. Birlikte zenginleşip hakça paylaşmaktır. Bu bizim kurucularımıza, görevi devraldığımız o onurlu ölülerimize borcumuzdur. Çünkü biz ölülerimizi sadece gömmeyiz. Mücadele ruhumuzla, devrim ruhumuzla yaşatırız, sonsuza kadar yaşatırız. Bizi bu AKP'ye, bu muazzam suç şebekesine teslim eden kimdi? Bir cumhuriyet karşıtını ilk turda Cumhurbaşkanı yapan kimdi? 13 yıldır bu belaya çözüm üretmeyenlerin kabahati yok mu hiç? AKP ile ortak gibi oldular. Artık Recep Tayyip Erdoğan'la ortak değillerse ben de bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Kardeşlerim, bugünün saraylısı Atatürk'ün diktiği ağaçları, tek tek diktiği ağaçları tek tek kesti. Gözünü kırpmadan kesti. Ucube bir saray yaptı. Girdi içine oturdu. Beton yığınında şimdi evcilik oynuyor. Merdivenlere asker dizmeler filan, bunlarla uğraşıyor. En son İngiltere Kraliçesi'ni örnek aldığını söyledi, hatırlıyor musunuz? Madem çok istiyor, kraliçe olsun. Kraliçe olsun da kurtulalım. Arkadaşlar, bu iyi ve kötülerin savaşıdır. Ve her zaman olduğu gibi biz, yani iyiler, bu var olma savaşını kazanacağız. Bunun hiç yolu yok, bu savaşı kazanacağız. Önümüzde dünyanın kabul ettiği müthiş bir örnek var arkadaşlar. Atatürk. Onun bize bıraktığı mirası korumaya and içmiş bir gençlik var yanımızda. Ve dünyanın neresinde olsa girdiği her mücadeleyi kazanan kadınlarımız var yanımızda. Üzerimize çöken bu kara bulutları Aladağ'ın, Demirkazık'ın, Bolkar'ın dibine gömecek miyiz? Gömeceğiz. Ve biz Çakık Irmağı'ndan, onun üzerinden Anadolu'ya yayılacağız. Kızılırmak'ta olacağız. Yeşilırmak kıyılarında dolaşacağız. Seyhan, Ceyhan, Fırat, Dicle olacağız hep birlikte. Ve tüm Anadolu'ya berrak bir su gibi hep birlikte akacağız. 8 Haziran sabahı şafağı hep birlikte kucaklayacağız. Hepimiz, ben o gün için yaşıyorum. Hepimiz o gün için yaşıyoruz. Kurtuluş için Anadolu'ya geçenlerin, yeniden ve yine Anadolu'ya geçenlerin mücadelesi kutlu olsun. Yolumuz kutlu olsun, hayırlı olsun.